Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
İnsan benim yaşıma gelince hafızasında uzun bir tarih bilgisi ve tecrübesi yerleşiyor. O tarih bilgisi ve tecrübesi de insana bir sürü hikayeler anlatıyor. Mesela yolsuzluklar konusu. Türkiye'nin tarihinde yolsuzluklar siyasi olarak çok yaygın bir biçimde kullanılmıştır. Yani ilk defa İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'na karşı değil. Mesela yirmi yedi Mayıs askeri darbesinden sonra asılan seçilmiş Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ın sırtına yapıştırılan etiketlerden biri de yolsuzluktu. Eşi bir gün konuştu Bugün gazetesine iki bin on üç yılında, diyordu ki o günlerde bütün medya bizden hırsız, yağmacı, dolandırıcı diye söz ediyordu diyor. Ne oldu? Bugün o Hasan Polatkan bir abidenin altında yatıyor ama ona, o sırtına yolsuzluğu yapıştıran hakim ve savcıların adını bile bilmiyoruz. Keza bugünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan, onun hakkında da iki bin iki yılında çok ağır iddialarla yolsuzluk için suç duyurusunda yapılmıştı. Nasıl kurtuldu ondan biliyor musunuz? Rahşan Ecevit affı denilen afla. Şimdi bunları yaşayan insanlar aynı şeyleri İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na da yapıyorlar. Peki halk bununla ilgili ne düşünüyor? Geçen pazar günü sandıklara koşan on beş milyon insan ne düşündüğünü anlattı. Ama bu ayki ilk anketler de önüme gelmeye başladı. O anketlere baktığım zaman görüyorum ki halkın yüzde altmışından fazlası bunu hukuki bir olay olarak değil, siyasi bir darbe olarak değerlendiriyor. Bunu hukukidir diyenlerin oranı, inanın bana, üç anket var önünde, üçünde de yüzde yirmiyi yüzde yirmi beşi geçmiyor. Ne işte tarih böyle insanların hafızasına yolsuzlukla ilgili böyle kötü bir siyasi hafıza yerleştirdiği zaman ne yaparsanız yapın tutmuyor.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.